Ben diyorum ki yarın Düden'den başlayalım. 7.30 gibi alayım mı sizi? Orada çok güzel kahvaltıcılar var ama otelde mi yapmak istersiniz kahvaltıyı?
Canım abim, biz burada bir gece kalacağız.
Heh. Aa doğru tabii, yoldan geldiniz. Bugün dinlenin, ondan sonra mı alayım?
Ondan sonraki günde Beste'nin arkadaşları bizi Kaş'ta bekliyor.
He.
Sözümüz var, oraya gideceğiz.
Kız sen amatör Antalyalı mısın? Kaş nedir? Beste Hanım, Kaş bizim için finaldir.
Hayır Besteciğim, Kaş bizim için başlangıçtır. Çünkü Antalya'nın en güzel beldesi Kaş'tır.
Kaş çok güzeldir tabii de bunun Manavgat'ı var, Side'si var, Kurşunlu var.
Manavgat'ta ne var abi?
Köprülü Kanyon.
Hayır.
Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Şimdilik Kaş'a gidelim. Çünkü arkadaşlar bekliyorlar. Ayıp olmasın onlara da. Bir sonraki sefer başka zaman oraları da gezeriz.
Başka zaman yani yarından sonra mı? Kaş'tan sonra mı?
Yok.
Yok, başka bir sefer diyor.
Başka bir zaman gezeriz. Daha iyi olur.
Ya arkadaşlarınızı da alıp gelseydiniz onlar için de yerimiz var. Çok güzel misafir ederdik onları.
Çok teşekkür ederiz. Sağ ol. İlgilendin. Her şey için sağ ol. Görüşürüz.
Rica ederim.
İlgilenmez mi ya?
Rica.
Mesut abim hep böyledir biliyor musun?
Yani Kaş diyorsunuz, mu diyorsunuz?
Öyle yapalım bu seferlik. Görüşürüz.
Arayacağım seni. Hadi bay bay.